Evet arkadaşlar, bugün sizle birlikte Poppy Playtime yani Poppy Playtime'ın Chapter ikisinin yani bölüm ikisini oynuyoruz. Bölüm ikisi daha yeni telefonları çıktığı için arkadaşlar videosunu çekememiştim. Şimdi telefonla çıktı ve videosunu çekiyoruz. Hiç uzatmadan devam edelim. New Game'de. Ben. Evet, yine bir kaset yüklüyoruz. Karanlık bir mekan var. Mommy Long Legs var arkadaşlar burada. Bunda boss'umuz Mommy Long Legs ya. Düşmanımız Mommy Long Legs olacak. Yine Chapter birdeki gibi videolar izliyoruz.
With Playtime Co's patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Uy, kolları çok uzuyor, esnek. Esnek plastik.
She loves watching you play.
Ha.
When you're having fun, she's having fun.
Anladım arkadaşlar. Esnek plastik mi?
The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Playtime'ın yeni bir oyuncağı Playtime Playtime. Ne oluyor? Wake up sesleri geliyor arkadaşlar. Wake up sesleri geliyor. Uyan sesleri. Ve şey Poppy gözüktü, Poppy gözüktü ve bit ve şey kaset bitti. Poppy Playtime Chapter iki yüklüyor. Aa, arkadaşlar bölüm ikinin bittiği yerden başladık şu an. Aa, şununla zıplıyoruz. Şununla yine elleri atıyoruz. Tamam, ilerleyelim. Ya bunlar oyuncaklar biraz çok mavileşmiş. Buralar kırılmış arkadaş. Aa, bölüm birde bu kapıyı açamıyorduk. Şimdi açıyoruz. Çekmişler dolapı. Buralar, buralar açılmıyor arkadaşlar. Area Tratik'in odası. Buranın yapın bu Fabrikanın kurucusu Playtime fabrikasının böyle atladık arkadaşlar. Place here dedi. Ya Huggy Wuggy geliyor. Huggy Wuggy yani arkadaşlar. Çekil. Çek, çekilin ha. He, şu anahtarı alalım. Elite Traffic Tasının anahtarı olmasın bu arkadaşlar. Olabilir arkadaşlar. Bakalım. Evet, olanın. Bu ne? Şurayı açalım arkadaşlar. Ha tamam, düştü. Bu ne? Hep burada bir şeyler var. Tamam, buradan kaseti aldım. Bir kasete bakalım arkadaşlar.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
Elite Traffic burasının kurucusu ama Elite Traffic'in görüntüsü neden şeyleşmiş?
Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Sansürlenmiş. Çok parlak arkadaşlar ya.
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
Arkadaşlar İngilizce bilmediğim için buraları anlamıyoruz.
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory.
Anlayamıyoruz.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
Hep Elite Traffic'in yüzü sansürlenmiş.
But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
Chapter birde neden sansür yoktu?
It all began in the fateful year of nineteen.
Her şeyin başladığı yıl bin dokuz yüz yedi ve bitti. Tamam arkadaşlar, o zaman buradan giderim. Aa, ha düştü. Düşmedi. Bir çıkamamışım. Aa, Poppy.
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you.
Arkadaşlar Poppy ile karşılaştım.
I was just trying to get the power back on. Here.
Poppy ile yani. Aa, yanlış yaptım.
Evet, hemen böyle yapalım arkadaşlar. Ha.
I wanted to thank you for freeing me.
Alkışladı bizi.
I was stuck in there for so long. Thank you.
Bir şeyler diyor da bilmiyorum.
I'd like to pay you back.
Teşekkürler dedi. Duvarın içinden geçti.
There's a train station nearby. Needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. As soon as you get on up here.
Buradan çıkacak mı? Ee, biraz zor oldu.
Come on.
Biraz zor oldu ama çıktık.
Hey, I'm up here.
Yine geldik.
See you. <laughs> I should be able to follow you through the vents.
Tamam, bunu takip edeceğiz.
This way.
O ventten gidiyor. Biz oraya gidemeyiz. Aa, buraya elektrik verdi. Galiba elektrik bura açılmıyordu. Uy, burayı nasıl geçeceğiz? Şuradan tutunarak mı geçeceğiz? Evet. Uy. İyi geçtik arkadaşlar. Bu kapı herhalde. Evet. Pop, Poppy.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Oraya ah! Poppy Mommy Long Legs çekti. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bir şeyin içine girdik. Mavi bir şey. Aa, kaydırağın içine girdik. Burada çalışanların ismi yazıyor. Eddie Late Pearl, Elite Radwick, Stella Gribble. Elektrik de Aa, burası kapanıyor. O zaman ben de böyle yapalım. Şimdi bura mı kapanıyor? Demek ki burayı değdiremeyeceğiz arkadaşlar. Ya ben buradan geçeyim. Şöyle geçeyim o zaman. Aha. Burada kapandı. O zaman ben de gelirim böyle. Hadi.
Neden vuramıyorum? Bir daha deneyeyim arkadaşlar. Bulamadım. Nasıl? Aa. Arkadaşlar özür dilerim yapamsam. Unuttuk. He. Arkadaşlar neden şey yapamamış. Buraya açılacak değil mi? Oyun alanı. Şuraya kırmızı... Aa!
Playmate!
Mami Longlegs elimizi tuttu. Elimizi kopardı.
So nice.
Mami Longlegs elimizi kopardı arkadaşlar.
Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Yaklaşma.
Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
Aa.
It will be just like old times.
Ee, ne dediğini hiç bilmiyorum ama.
And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Bu konuşu almadan videonun kaç dakika?
Head to musical memory, and Mommy will get things started.
on bir dakika olmuş, ona bakayım arkadaşlar.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Çok yaklaşıyorsun. Ee, biraz uzaklaşın. Ha, gitti zaten. Burada açıldı. Aa, burada bir sürü çocuk var. Hemen şunu kaldıralım. Burada Poppy Playtime'ın karakterleri var. Bozuk bir ses çıkıyor. Game Station herhalde. Arkadaşlar burası. Aa, ilk oyun yerine gideceğiz.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Game Station'a hoş geldiniz. Ben Stella'yım dedi.
These little tests show us just how crazy strong and Smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs and we'll start by playing musical memory.
Bu ne?
See you in a bit.
Kisimisi çizememiş arkadaşlar. Burada kisimiz gerekiyordu. Aa, buraya gideceğiz. Müzikal memory. Atlayalım şu anda. Wow. Ha, buradan gideceğiz. E ben gidemiyorum. Ha, gittim. Az önce geçemedim. Aa. Ne diyor? Şu kaseti ne yapıyor arkadaşlar diyor. Aa, bunu bunu tamir etmemiz lazım. Heh. Kaset de geldi. Evet, oldu. İl, aa, kol yapacağız arkadaşlar kendimize. El yapacağız kendimize. Aa, boya yok arkadaşlar. No paint. Aynen. Boya yok. Aa, buradan gideceğiz arkadaşlar galiba. Evet, buradan boya gelecek galiba. Evet, boya geliyor. Alabilir miyiz oradan? Aldık. Hemen atlayalım, zaman kaybetmeyelim. Aha, boyalar doldu. Şimdi ileri getireceğiz arkadaşlar. Şu kaseti de bir dinleyelim ya.
Playtime. Ha, kolun nasıl kullanıldığını öğretti arkadaşlar. Ha, buna bir yerin elektriğini alıp galiba zamanı da varmış. Zaman bitince o aldığımız gelmiş. Bir yerin elektriğini alıp bir yerin kapıları açacağız herhalde arkadaşlar. Evet, öyle olacak. Aa, geç kalırsak kapının altında ezilebilirmişiz. Tamam, bunu da öğrendik. Şimdi buranın elektriğini alıp buraya geçeceğiz. Kapıdan ezilmeden geçeceğiz. Evet, böyleymiş. Hemen buradan da geçelim. Ne diyor bu?
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
Doğum gününü biliyor gibi bir şey dedi. Playtime.
Welcome to Musical Memory.
Evet.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Beynimizin birazını kullanacakmışız. Bu oyunda
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Red deyince bunu, red deyince red yapacağız. Dedi şeyleri dokun tutup basacağız.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Yapamazsak o zaman Bunzo gelip bizi öldürüyormuş.
If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Bayağı korkutucu.
That's all. Good luck.
İyi şanslar. What's the time? Playtime.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Mommy Long Legs burada.
It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Hmm, ha, gelme, korkuyorum. Gelme. Evet.
That's the dinner bell. Good luck.
Burada A işareti. Yellow. Yellow, yellow.
Yellow, yellow, green, blue. Yellow, yellow, green, blue, green.
Round two.
Round iki.
Green.
Green.
Green, red.
Green, red.
Green, red, yellow.
Green, red, yellow.
Green, red, yellow, blue.
Green, red, yellow, blue.
Green, red, yellow, blue, blue.
Green, red, yellow, blue, blue. Green, red, yellow, green, red, yellow, blue, blue, white.
Round three.
Round three.
Orange.
Orange,
Orange, white.
orange, white.
Orange, white, blue.
Orange, white, blue. Ah.
Orange, white, blue.
Orange, white, blue.
Orange, white, blue, yellow.
Orange, white, blue, yellow.
Orange, white, blue, yellow.
Orange, white,
Orange, white, blue,
orange, white, blue, red.
Orange, white, blue, yellow, red, white.
Orange. Ha, öldük arkadaşlar. Geçemedim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. En son öldüm, geçemedim. Özür dilerim. Ama bir sonraki videoda geçeriz. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.